Mevzu tamamdır abi, çocuklar parayı getirdiler.
Güzel. Timur'a mesajı atın, gelsin sevgili karısının cenazesini alsın.
Kötü haberi ben vereceğim şimdi ha. E, üzülecek şimdi. Mesajla da ayıptır değil mi abi? Vay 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 babam, paralara bak ulan. Oğlum Kunduzi yine. Buna iyi bakın oğlum, U S D'dir bunlar, U S D. Bak gözünüz U S D görsün. Siz de yolunuzu bulacaksınız ha. Ee, o sırat nedir şimdi?
Abi kız şart mı abi? Bırakalım o da gitsin kendi yoluna.
E gidecek işte.
Yalan söyleme abi. Biliyorum kıza ne yapacağınızı.
Madem biliyorsun susacaksın. Susacaksın ki kuzeninle beraber gömülmeyesin, anladın? Oğlum öyle durma, bir şey söylesene. Oğlum ne öyle bakıyorsun? Bir şey söyle, kafa salla, bir şey yap. Hah? Aferin. Ya niye böyle yapıyorsun Ahmet? Şu parayla sana kaç tane yeni kuzen alırız. Kurban olayım, öyle mahzun durma, hiç yakışmıyor sana. O nedir ulan? Takip şeyi koymuşlar. E ben sizin yapacağınız kontrolün... Ne haydi gidiyoruz. Kızın işini bitirin baba.
Karın bu adreste. Birazdan son nefesini verecek. Bilmek istersin belki.
Haber geldi. Kunduz'u bitirin dedi.
Turgut'u beklemeyeceğiz mi? O halledecekti ormanda.
Vallahi gömüleceği yeri o biliyor, ben bilmiyorum.
Ahmet'le Kunduzi neredeler? Ha geldiler mi? Parayı almışlar mı?
Bu hala oyun zannediyor ha. Ablacığım sen neye bulaştığını anlamadın sanırım.
Bu ne demek şimdi?
Yazık diyor, yazık. Sana yazık olacak diyor.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz şu an? Ben Kunduzi ile konuşacağım. Biz böyle anlaşmamıştık.
Geç.
Bırak beni. Bırak.
Şükür gelebildin. Sana mı bırakayım? Niye çıkarmıyorsun oğlum maskeni? Çok mu sevdin? Ayıptır ya. Çıkart da bayan celladının yüzünü görsün.
Ya izin verin Kunduzi ile konuşayım. Ne olur yalvarırım. Yapma. Yapma. Ne olur yapma. Yapma.
Yasemin, iyisin değil mi?
Adem.
Benim. Başka adam gördün mü? Var mı? Geç içeri, geç, geç. Başını çıkarma, tamam mı?
Timur.
İyisin değil mi?
Geldiler mi? Bir haber var mı?
Yaklaşmışlar. Birazdan burada olacaklar. Ben sizi içeri misafir odasına alayım. Hazırlığınızı orada yaparsınız.
Yaralının durumu ağır mı? Bilgi alabildiniz mi?
Kolundan yaralanmış diye duydum.
Bekir.
Yenge.
Ne oldu? Buldular mı Yasemin Hanım?
Bulmuşlar, kurtarmışlar, geliyorlar.
İyi miymiş?
İyi, iyi.
Adem de iyi değil mi Bekir?
Yenge, sen istersen eve git. Onlar gelince ben sana haber...
Sakın bana eve git falan deme. Durum neyse onu söyle. <laughs> Nedir bu gerginlik? Bir sorun var değil mi?
Bir şey yok. Zaten geliyorlar.
Kaç yıldır tanıyoruz birbirimizi seninle. Biz senin lafına güvenip de buraya geldik. Sen bizi neyin içine düşürdün böyle?
Aşk olsun yenge. Nasıl laf şimdi öyle o? Ben sizin zararınıza bir şey yapar mıyım ya? Zaten Ademler de geliyor birazdan. Bak görüyorsun ortalık karışık, azıcık sakin.
Timur daha hızlı gidemiyor musun? Kanı durmuyor.
Adem dayan biraz daha, gelmek üzereyiz.
Ağır bir yara değil, iyiyim ben.
Acıtmadım değil mi?
Yok.
Nerede kaldılar ya?
Sen sakin ol tatlım.